Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Daha önce I Q testi çözdüyseniz zekanız hakkında bir fikriniz vardır. Ya da anneniz sizi benim çocuğum çok zeki ama çalışmıyor diyerek seviyor olabilir. Ama bunlar yeterli değil. Bugün size bilim insanlarına göre zeka göstergesi olan özelliklerden bahsediyoruz. Ayrıca bu videoda kaç kere zeki dediğimi bilenlere yorumlarda kalp bırakıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. sekiz numara küfür etmek. Aileniz veya öğretmenleriniz size sadece eğitimsiz insanların küfür ettiğini söylemiş olabilirler. Ama araştırmalar onların haksız olduğunu kanıtladı. Dil bilimcilerin on sekiz yirmi iki yaş arasındaki öğrenciler üzerinde yaptığı son araştırmaya göre küfürlü kelimeleri daha çok kullanan öğrenciler geniş kelime haznesine sahipler ve daha akıcı konuşuyorlar. Yani genel kanının aksine doğru yerde ve zamanda küfür edebilen insanlar daha yüksek bir duygusal zekaya sahipler. Bu kişiler kendilerini diğerlerine göre daha etkili bir şekilde ifade edebiliyorlar ve bu da onların daha zeki olduğunu gösteriyor. yedi numara karalama. Telefonla konuşurken önünüzdeki kağıda rastgele bir şeyler çizer misiniz? Cevabınız evetse zeki olduğunuzun bir göstergesi daha. Bu karalamaların daha derin bir anlamı var. Bu aslında beynimizin bir tür verileri işleme şekli. İngiltere'de yapılan bir araştırmada bir grup insana telefonda bir konu anlatılıyor. Telefonu karalama yaparak dinleyenler, karalama yapmadan dinleyenlere göre anlatılanları yüzde otuz daha fazla hatırlıyorlar. Yani karalama yapmak zekanızın kağıt üzerindeki bir göstergesi sayılıyor. altı numara dağınık olmak. Eğer odanız veya iş yerindeki masanız darmadağınıksa bunu zekanız ile ilişkilendirebilirsiniz. Yapılan araştırmalara göre düzenli bir odada çalıştığınızda risk almıyor ve sorunlara klasik çözümler buluyorsunuz. Dağınık bir ortamda ise yaratıcı yönünüz ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden zeki insanlar dağınıklıktan rahatsızlık duymuyorlar. Beyinleri birçok fikirle dolup taşarken farkında olmadan etraflarını da dağıtıyorlar. Bundan sonra birileri sizin dağınık olduğunuzdan şikayet ederse onlara bunun fazla zekadan kaynaklandığını söyleyebilirsiniz. beş numara soğuk duş. Soğuk suyla duş almanın insanı zinde tuttuğunu bilirsiniz. Ama bunu alışkanlık haline getiren insanların daha zeki olduğu bilim tarafından kanıtlandı. Soğuk duş stresi ve yorgunluğu azaltırken hafızayı güçlendiriyor. Benjamin Franklin ve Theodore Roosevelt gibi tarihteki birçok zeki insanın da bu alışkanlığa sahip olduğu biliniyor. Soğuk suyun faydaları Antik Yunan'da dahi biliniyordu. Tıbbın babası olarak anılan Hipokrat, soğuk su zihni güçlendirir demişti.
Yani soğuk suyla duş almayı sevenlerdenseniz I Q seviyeniz oldukça yüksek olmalı. dört numara. Seslere duyarlı olmak. Birinin sesli sakız çiğnemesi veya yan odadan gelen televizyon sesi. Bunlar sizi aşırı şekilde rahatsız eder mi? Evet dediyseniz merak etmeyin. Sadece duyarlı değil, aynı zamanda zekisiniz de. Zeki insanlar kısık bile olsa bazı seslerden rahatsızlık duyabilir ve bu ses devam ederken odaklanma güçlüğü yaşayabilirler. Çünkü zeki insanların beyni etrafında olup biten her şeyi detaylı bir şekilde fark eder. Yani algıları çok açıktır. İşte bu yüzden de rahatsız edici sesleri bloke etmekte zorlanırlar. üç numara. Hayal kurmak. Otobüs camından bakarken hayallere dalıp gider misiniz? Ya da ders çalışırken bir anda kendinizi hayallere dalmış mı bulursunuz? Eskiden bu davranışlar dikkat dağınıklığı olarak kabul ediliyordu. Ancak son araştırmalar bunun yüksek beyin hareketliliği olduğunu gösterdi. Bir işi yaparken zeki insanların beyni diğerlerine göre daha çok çalışıyor. Fazla çalıştığı için de ara sıra durup dinlenmeye ihtiyaç duyuyorlar. Yani aslında hayal kurarak beyninizi dinlendirmiş oluyorsunuz. iki numara. Kendini eleştirme. Zeki olmayan insanlar yetersiz olduklarını fark edemezler. Bildikleri her şeyin doğru olduğunu düşünürler ve kendilerini diğerlerinden üstün görürler. Bu yüzden sürekli kendi kendini eleştiren biriyseniz bu iyi bir haber. Çünkü zeki insanlar eksikliklerinin farkına varırlar ve yanılabileceklerini bilirler. Bu yüzden her zaman kendi kendilerini eleştirirler. Birinci maddeyi açıklamadan önce kanala abone olup aramıza katılın. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. bir numara. Tırnak yemek. Eskiden tırnak yeme, saç koparma gibi tekrar eden alışkanlıkların sadece stres kaynaklı olduğu düşünülürdü. Ancak mükemmelliyetçilik ile bağlantılı olduğu da ortaya konuldu. Yaptıkları işin mükemmel olması için çabalayanlar beyinlerini normal insanlara göre iki kat fazla yoruyorlar. Beyin de kendini rahatlatmak için tırnak yeme gibi bazı alışkanlıklar ortaya çıkartıyor. Sağlığınız için pek faydalı olmadığı aşikar ama zeki insanlar buna da bir çözüm bulacaklardır. Bu özelliklerden kaç tanesi sizde var? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.